Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz.
Ben Osman Tufan.
Bu videomuzda yani Liseliler Bilmez'in yeni bölümündeki konuğumuz Walkman.
Evet.
Esasında Walkman Selpak gibi bir isim oldu.
Yani klişeleşmiş bir isim.
Evet, yani mesela sen bir mendil alacağın zaman Selpak diyorsun. Çünkü hani Selpak artık bir markadır, bir marka ama herkes atıyorum başka bir markaya da Selpak diyor.
Selpak aslında kağıt mendil ama. Evet.
Ya da mesela eskiden Şaşal.
Selpak diyorlar. Doğru.
Mesela İzmir'de Şaşal su vardı ama tüm suları insanlar bir ara Şaşal diyordu.
Su. Şaşal su var. Evet. Evet.
Bu da Walkman'de bir nevi öyle bir şey oldu. Bizdeki Walkman, yani Sony'nin özel kendi kaset çaları Walkman'i bulamadık bir şekilde.
Ki zaten çok zor bulmak, 1979 yılından çıkmış ilk Walkman.
Evet, yani 79'dan buraya günümüze bir süre var.
Hani zor yani.
Yani biraz da araştırmak da denk gelemedik ama biz de Arçelik'in bir Walkman'ini temin ettik. VM 730 adlı. Ya esasında hepsinin olayı aynı.
Evet.
Kaset koyuyorsun, kaseti çalıyor. Belli başlı özellikleri var. Esasında biraz Walkman'in tarihçesinden bahsetmek gerekiyor. 1979 yılında çıktı.
Japonya'da yine Sony doğal olarak.
Evet. Daha sonra yine bir sene içinde Amerika'da da satışa sunuldu. Avrupa pazarında. Amerika'da ismi daha farklı olmuş. Amerika'daki ismi Soundabout.
Evet. Ya bütün ülkelerde aslında çıktığı diğer ülkelerde de farklı isimlerle sunulmuş.
Yani CEO beğenmemiş.
Sonradan globale dönmüşler Walkman ismini.
Soundabout çok kötü bir isim demiş.
Evet.
Yani Walkman varken hani ama işte değiştirememişler.
Yani
Sonra değişmiş. Walkman esasında şöyle çıkmış. Sony'den Akio Morita'nın yolda sürekli uçakta giderken opera dinleme isteği varmış.
canı sıkılmış adamın, demiş ki ya bir şeyler dinleyerek gitsem daha akıcı olmaz mı yolculuğum?
Evet, onun için çalışmalar başlamış 1978'de ve Walkman bulunmuş.
Evet.
O zamanki medya yaygın olarak plak ve kaset olduğu için kaset daha sonra çıktı.
Kasetler. Kaset.
Kaseti böyle hayatımıza getirdiler. Bu ürün mesela açtığımızda normal bir kaset var. Daha küçük kasetlerden değil, yani normal bildiğimiz kasetlerle çalışabiliyor.
Kaset yuvası. Normal kaset, evet.
FM oynatıcısı da var.
FM bunda var. Genelde bütün Walkman'lerde yok tabii bu ama bu varyasyonunda FM opsiyonda mevcut. Bir de şöyle bir şey de var. İlk çıkan Walkman'lerde arkadaşlar ileri geri sarma olayı yokmuş. Yani play'e basınca o devam ediyor.
Evet.
Onu dinliyorsun. Bugün bunda ileri geri sarma fonksiyonları da yine mevcut. Günümüzde artık Walkman satışı kalmadı. Zira hatta CD player Bir satışı bile kalmadı.
Evet.
MP3 falan var.
Ya çok basit bir kullanımı da yok esasında. Yani var esasında ama yok bir açıdan.
Evet.
Çünkü çok tuşlu. Yani nasıl çok tuşlu?
Ya bir
Volümü buradan volümetre ile kısıp açabiliyorsunuz.
aynen öyle.
Pek çok on-off ayarlarında buradaki evet şeyle yapıyorsunuz.
Ya kaset geçişi, işte FM geçişi falan var orada. Bir de bunu hani
Üzerinde ekran var, minik bir ekran. Buradan kontrol edebiliyor. Bu biraz da yeni bir kaset çalar esasında.
evet yani kaset çaların son demlerine denk gelmiş bir şey.
Hani eskiden demlerine denk geliyor.
Bir de bunun arkasında şurada bir kemerlik var. Bunu hani şu şekilde yapardınız.
Evet.
Böyle takıp dinlerdiniz. Kötü yanı da bunun arkadaşlar pili çok uzun süre gitmezdi. 1 saat 2 saat anca giderdi yani. Çünkü şu içindeki mekanikler bir aylı, aynen öyle.
Teyp motoru var çünkü içinde.
Bir aylı enerji harcıyordu ki iki kalem pille çalışıyordu genelde.
Teyp motoru da şöyle.
O da doğal olarak şurada çok fazla uzun ömürlü olmuyordu.
O zaman da şarj edilebilir pil de yoktu.
Yani.
Bir de bu kasetlerin en büyük sıkıntısı sarardı eskiden.
Evet, bir de sarma sıkıntısı vardı.
Kasetleri ondan sonra kalemle geri sarma muhabbetleri vardı. Eskiden o kasetlerle bayağı bir uğraşırdık. Kasetlerin en kötü yanı dip sesi vardı. Ses kalitesi çok iyi değildi.
Evet.
Hani plaktan sonra gerçekten çok çok iyi bir medya değildi ama pratikti. Biraz daha pratikti. O tip avantajları vardı. Esasen Walkman'lerin devamı daha sonra CD ile devam etti. Ama CD'lerin özellikle ben hatırlıyorum 2000 yılında bende bir tane CD Walkman vardı. Şunun bu boyutların yuvarlağı gibi düşün.
Evet yani CD boyutundaydı.
Yine böyle takıyorduk.
Aynen. Yani mantalitesi değişmiyordu.
Ama hareket ettiğin zaman
Takılma oluyordu, donma oluyordu.
takılıyordu. Yani müzik kalitesi bir şey oluyordu. Şok, anti şok yoktu.
CD'lerin öyle bir şeyi vardı.
Daha sonra geldi onlar.
Evet.
Kaset çalardaki durumlar bu şekilde.
Yani arkadaşlar Sony Walkman markasını günümüze kadar korudu. Hatta son çıkan telefonlarındaki müzik yazılımını bile, uygulamasını bile Walkman olarak isimlendirdi.
Uygulaması da var. Hatta böyle müzik player'ları da var Walkman olarak.
Evet.
MP3 player, MP3 player'lar Walkman diye var.
Hala da var. MP3 player'ları Walkman diye geçiyor zaten. Evet. Atası ama bunların varyasyonu yani.
Yani iPod yokken Walkman vardı arkadaşlar.
Evet.
Pek çok firmaya da ilham oldu. Özellikle Walkman'in ses kalitesi bu tip firmalarınkinden daha da iyiydi.
Ya tabii o sonuçta orijinali, bunlar varyasyon, yan varyasyonlar yani ondan görme.
Hani yani ya bunlar da çok dijital bir şey olmadığı için esasında hani anormal farklılıklar yok ama MOSFET, kullanılan MOSFET'ler, transistörler, o çıkış yapıları hani orada ses çıkışlarında farklılıklar olabiliyordu ama o zaman çok da Türkiye'de kulaklık çeşidi olmadığı için fark etmiyordu.
Evet. Ya önemli olan ses çıkışında onlar.
Yani anlamıyordun. Sen dandik bir kulaklık kullandığın için çok da anlamıyordun ses farkını.
Ya bir de şimdi o zamanlar hani bende Walkman vardı hatırlıyorum. Gidiyorum şimdinin parasıyla atıyorum 10 liraya 5 liraya kulaklık alıyorduk biz şöyle ufak poşetlerde. Gidiyorduk kulaklık alıyorduk.
Hani şimdi bilmezsin yani.
Dinliyorduk yani. O zamanlar bir de markalar da çok fazla yoktu.
Evet.
Hani gittiğin zaman 2-3 tane belki marka satan yer vardı. Şimdi her yerde satılıyor ama.
Ya bir de o kulak üstü, kulak içi, ne bileyim kulak üstünde bir sürü öyle kulaklık seçeneklerin yoktu.
Onların hiçbiri yoktu zaten. Yani.
Yani bir müzik dinlemek bile bir olaydı eskiden. Yani gidiyorsun kalem piller alıyorsun, şarj edilebilir pil yok. Sürekli pilleri tak çıkar, iki pil, onların artıları eksileri denk gelecek.
Aynen öyle.
Bazen tam oturmuyordu. Kaset sarar.
Kasetle uğraşırsın falan.
Geri sar. Aynen.
Ya şununla yolculuğa çıkmak için atıyorum 10 saatlik bir yolculuğa gideceksin. Bunu bütün yol dinlemek istiyorsan yanına bir şöyle bir 6-7 tane de pil alman gerekiyordu ki yolda dinleyebilesin.
Bunların bazılarında şöyle bir sıkıntı oluyordu. Mesela ses kaydı yapabilen Walkman'ler de vardı. Direkt kaseti silip üzerine yazabiliyordu.
Evet. Üzerine yazıyordu evet.
Ben öyle kaç tane kasetimi yaktım. Yanlışlıkla basaraktan.
Ya rece basıyordun şöyle direkt silmeye başlıyordu zaten.
Evet, o çok büyük sıkıntıydı. Yani çok sevdiğim bir iki tane kasetim gitmişti zamanında.
Öyle bir sakatlığı vardı.
Mesela Barış Manço'nun bir iki kaseti öyle yalan oldu. Neredeyse vardı öyle. Bayağı bir hüzün yaşamıştım. Kaset de korsan, tamam korsan kaset çok vardı. Ama orijinalleri de çok ucuz değildi zamanında. O da ayrı bir konu.
Evet. Ya şimdiye oranla yine CD'lere göre biraz daha ucuzdu ama tabii CD kadar pratik değildi. Orası da ayrı mesele.
Kasette bir de AB kısmı vardı.
Ha, arkası farklı, önü farklıydı evet.
Atıyorum bir albümde 12 şarkı varsa 6 tane ya da 7 tanesini A'da olurdu. Diğer tarafı işte 6 tanesi B'de olurdu.
7 tanesi de diğeri de B'de olurdu.
Bunları otomatik çevirenler de vardı ama otomatik çevirmeyenler de vardı.
Evet. Hani basıyordun mesela, ters basınca direkt diğer tarafa okumaya başlıyordu.
Evet.
Bunda öyle bir özellik yok sanıyorum.
Bu otomatik değil büyük ihtimalle.
Evet, çünkü tek play tuşu var.
Evet.
Orada tuşlarda da bulamadım. Ya bunun ilk çıktığı zamanlar güzeldi ya.
Durum.
Hani ben hatırlıyorum. İlkokulun sonlarındaydım. Vardı. Birkaç kişi de vardı bizim sınıfta. Belki birkaç kişi bile değil. Bir iki kişi dedir. Bayağı da havalı oluyordu. Hani böyle derste dinliyorlardı falan. Biz de böyle bakardık yani o <laughs> zamanlar.
Bunları bitiren ne oldu biliyor musunuz? Bence Nokia 8210 olması, yok 8310'du. İlk radyolu telefon. Nokia 8310.
Radyolu.
Şimdi telefonda da radyo geldikten sonra hani sürekli insanlar bunlar da kasetle dinlemiyordu.
Evet.
FM radyo olması da avantajlı. Radyo dinliyorlardı.
Ya aslında bunların FM radyosu da pek iyi çekmiyordu. Çekmiyordu yani. Hele bir yolculuğa gitsen hiç çekmiyordu.
Yani kimisi anteni falan var yok değil mi?
Bunda anten yok sanırım. Bunda yok. Dahili anten herhalde.
Kimisi antenlisi de var.
Mesela antenleri hatırlıyorum. Şöyle çekiyordun, uzuyordu. Bayağı büyük antenleri vardı ama ben mesela hiç radyo için kullanmadım. Genelde kaset için kullanıyordum. Ki genelde kullananlar da bunu kaset için kullan. Zaten çoğunda radyo fonksiyonu bile yoktu yani.
Yani bu biraz bass boost özelliği de varmış.
Bunda var ama evet. <laughs>
<laughs> Artık nasıl bir kulaklıkla kullanacaksın?
Nasıl bir bas boost varsa orası da ayrı bir mesele.
Aynen orası da. Aynen.
Ya bunun ilk zamanları güzeldi. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bazı hani biz videoyu yayınladıktan sonra arkadaşlar diyor ki ya ben liseliyim biliyorum nasıl bilmem falan. Arkadaşlar bilmeniz önemli değil. Bilebilir herkes.
Sen o dönemde yaşıyor muydun?
Biz de 1950 model Volkswagen'i biliyoruz ama o heyecanı yaşamıyoruz misal.
Sıkıntı orada. 2000'li adam ben biliyorum diyor. Bil zaten de evet. O dönemde biz kullanıyorduk yani hani proteinken <laughs> olduğun dönemlerden bahsetmiyoruz yani.
Yani şimdi şunu biri senin sınıfına getirse dersin ki o ne ya falan böyle yani. Bakmazsın bile belki ama bizim zamanımızda biri bununla sınıfa geldiği zaman Yani bütün kızlar çevresinde toplanıyordu. Öyle de bir gerçek var şimdi.
Ben o ilk CD'li Walkman çıktığında alıp okula gitmiştim. O çok fiyakalıydı ya. Ama bir işe yaramıyordu yani. Her sallandığında
Evet, o hassaslık olayı yoktu onlarda.
hassasiyeti vardı ve pili gitmiyordu falan filan. Daha da öteye gideyim. Bizde annem 98 yılında Renault Twingo almıştı. Bu Çılgın Bediş dizisinde vardı.
Evet.
Onda da dandik bir kaset çalar vardı teyp olarak. <laughs> Zaten ses sistemi de yoktan az gibi bir şey. Böyle önde sadece iki tane 10 santimlik rezalet hoparlör vardı böyle.
Yani
Ben de şimdi kaset arabada çalmak istemiyordum artık. CD track yapıyordum. O Walkman'i de almıştım. O Walkman'i arabaya bağlamıştım. Bir şekilde ama her sallantıda evet, şey oluyordu.
kasese girdiğinde <laughs> ses gidiyordu.
İlk arabalara çıkan CD çalarlarda da o yoktu esasında. O şok önleyici yoktu falan filan.
Evet.
Yani insanlığın esasında gelişimine bakmak için mobil alanda müzik dinlemeye bile bakmak gerekiyor. Yani son 20-30 yılda gelişen şeyler oldu.
Evet.
Özellikle son bir 15 yılda çok değişti.
Son 15 yılda çok arttı, evet.
Çok değişti. Özellikle iPod yeni bir neslin başlangıcı oldu.
Evet.
Ama iPod'dan önce bir 30 yıl kadar falan Sony Walkman'le bu işi götürüyordu. Ama Japon kafası çok pazarlamaya çalışmıyor.
Aynen öyle. Ya Japon kafası, bir de şöyle bir şey var. Japonya'da mesela bir şey çıkıyor, hemen kopyaları bir anda ortalığı sarıyor yani. Çin'e yakınlar.
Ya belki de patent gücü çok iyi değil yani.
O yüzden mi acaba? <laughs>
Belki de hani Apple daha iyi bir patent koruması yapıyor. Bilmiyorum, ya da insanlara ulaşması daha kolay bir şekilde.
Ya aslında hani iPod taklitleri de çıkmadı mı? Zaten bu MP3'lerin hepsi iPod taklidi yani.
Çıktı yani, aynen.
50 liraya 30 liraya satılanların hepsi iPod'dan türeme yani sonuç olarak.
Yani orada belki de şey vardı. Hani iPod'la Apple iTunes'tan bir de sana müzik portföyü de sunuyor. Hani öyle de bir artısı da var.
Yani öyle bir şey de var.
Öyle arkadaşlar, artık yani Walkman'le de tarihi anmış olduk. Bu Walkman tabi Sony'nin kendi Walkman'i değil.
Ya orijinal Walkman değil ama yine bir 15-20 yıllık bir mazisi var bunun.
Orijinal Walkman'de yani hepsinin hani burada ne bileyim Akai, ne bileyim böyle Osova, ya Osova de yoktur da ne bileyim yo, onlar daha sonraki markalar biraz da hani böyle ne diyeyim Kum Yumatu falan böyle abuk sabuk pek çok markanın Walkman'i de hepsi aynı şeyi yapıyor.
Sony falan vardı, ben <laughs> hatırlıyorum.
Yani bunlarda bir şey yok. FM radyo var, kaset var.
Kaset.
Bir de bunun play tuşu var. Varsa bazılarında belki 3, bazılarında şey var.
Rec tuşu var bazılarında.
3 ton bas tiz mid ayarı yapabiliyordun gelişmişlerde.
O çok nadirdi yani.
Hani evet, öyle kontrol
Equalizer ayarı falan ama çok yoktu yani.
podları olabiliyordu. Zor yani. Hani hepsi aynı işi yapıyor. Burada marka bağımsız olarak biz Walkman'leri anmış olduk.
Ya bunun işlevi önemliydi. İşlevi de zaten hani
Evet.
kaset çalmasıydı. Bunun haricinde de bir şey yok.
Markadan markaya bir değişiklik yok. Sadece ses şiddetinde bazı değişiklik.
Yoktu ya.
Radyosu kimisini çeker falan ki yani hepsinin pili 3 aşağı 5 yukarı aynı gidiyor.
Aynen öyle.
Çünkü kalem pilin süresine vakıflardı.
Aynı git. Evet.
Bu şekilde arkadaşlar, bir başka liseliler bilmez'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoş.
Bu arada ürün desteğinizi de bekliyoruz. Bize yollarsanız geri alırız.
Tamam. Evet, öyle bir yani incelememizi istediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar Onları da inceleyebiliriz.
Geri yollarız.
Evinizde böyle annenizden babanızdan kalma yadigarlar varsa bize gönderebilirsiniz.
Evet. info@shiftdelete.net'e mail atmanız yeterli arkadaşlar.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.